Bir kibrit ruhunu ver, ver ateşe Omuzumda hayatım yükü, yüzünü dön, dön güneşe Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik, kendimizi inettik Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik Ah nerede bizdik eski neşe Bile bile daladık ateşe Nerede bizdeki eskiye? Bile bile daladık ateşe. Kimse tutmadı elimizden her biri geldi miş peş beş? Yanında kalmadın mı? Öp Öpüp koklamadın mı? Yanında kalmadın, elimi tutmadın bu gece sen yanında kalamadım öpüp yanında kalamadım elimi tutmadın bu gece sen...